Evet arkadaşlar, yeni bir videoya hoş geldiniz. Bildiğiniz gibi karantina sürecinden sıkıldık. Biz de abimle birlikte burada bir çadır kuralım dedik. Eğlenelim dedik. Şimdi çadır kuracağız. Daha sonra e, devam edeceğiz. Bakalım neler olacak göreceğiz.
Arkadaşlar şimdi çadırımızı kurduk. Gördüğünüz gibi. Ee, biraz sonra çayımızı demleyeceğiz. Ee, burada oturacağız. Biraz sohbet edeceğiz. Ee, Yavuz Selim benim yeğenim olur. Gel. Kendisi bize en çok burada yardım eden o. Seviyoruz onu. El salla bakalım. Evet arkadaşlar, şu anda odunlarımızı hazırlıyoruz. Burada biraz sonra ateş yakacağız. Şimdi çayımızı demleyelim. Şöyle.
O da hazırlana olsun, hazırlana dursun. Biraz sonra burada ateş yakacağız. Odunları hazırlıyoruz. Hafif bir çukur kazdık. Ee, şöyle çadırımı göstereyim isterseniz. İçeriye biraz ışık koyduk. Şöyle gösteriyorum. Böyle bir görsellik kat-, kattık. Alanımız bu şekilde. Ee, bahçe biraz küçük olduğundan dolayı bu kadar yapabildik. Biraz sonra bunun keyfini çıkaracağız. Evet arkadaşlar, ateşimizi yakmaya başladık.
Şimdi de tabanca su şeyi aldık. <laughs> Aa, duman çekiyor. Kaçın.
Duman mı çıkıyor? Bu ne? Ateş mi? Yanacak mı şimdi bu?
Bilmiyorum.
He?
Bilmiyorum.
Güzel olacak değil mi?
Aha.
Gel böyle gel. Gel bakalım hadi. Gel.
Oturacağım.
Tamam, ona otur, orada düşer. Oraya otur hadi.
Hı. Sen de de, sen de de ona otur.
Hı hı. Gördün mü nasıl? Güzel oldu mu?
Hı hı.
Evet arkadaşlar, sembolik olarak ateşimizi de yaktık.
Şimdi de, şimdi de yangının sönü.
Kaynayacak işte biraz sonra. Evet arkadaşlar, kahvemiz de kaynadı. Şimdi afiyetle içeceğiz. Evet arkadaşlar, çayımız da demlendi. Benim o efsane videolardan gördüğünüz bardağım.
Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi çayımızı demledik. Çadırımızı kurduk. Sıkılmıştık. O yüzden biraz böyle keyifli olsun diye bu şekilde değerlendirmek istedik. Yani bir kamp ortamımız yok ama bahçemiz küçük. Biz de çayımızı koyduk. Şimdi keyifli bir şekilde devam ettireceğiz. Yağmur yağacak gibi gözüküyor ama yapacak bir şey yok. Arkamızda erik ağacımız var. Burada çadırımız, çayımız. Sonra e, sembolik kamp ateşimizi yaktık. O söndü. Olsun, görsellik olsun diye yaptık bunu. Artık bundan keyif almaya bakacağız. İnşallah bu süreç erkenden biter. Arkadaşlar, bu videoyu beğendiyseniz abone olup beğeni ve yorum yapmayı unutmayın. Bir sonraki videoda buluşmak üzere. Kendinize iyi bakın.